Herkese merhaba. Bugün ne yemek yapacağım onu söyleyeyim. Malum restoranlara gidemiyoruz ama evimizde küçük bir restoran kurmamız mümkün. Bunun için de böyle güzel kremalı, mantarlı bir tavuk tarifim var. Tavuk yumuşacık ve sulu sulu ve sosu da böyle içine ekmek bandıracak kadar lezzetli. Onun yanında bir de kaçamak da olsun istedim. Çıtır patates kızartması yaptım. O çıtır patates kızartmasının en kolay halini, Refikaca basitleştirilmiş halini de sizle paylaşmak istiyorum. Çünkü iki tarif bir arada efsane oluyor. Ama bir dakika. Bütün bunlardan evvel biz daha henüz kahvaltı yapmadan çekime giriyoruz. Bir kahvaltımı yapayım. Orada da çok lezzetli bir yumurta yapacağım kendime. Onu da sizle paylaşayım istedim. Sen hazırlığını yap Bahar. Ben de o sırada yumurtamı yapayım. İki tane çorba kaşığı kremamı ekliyorum.
Ne yapıyorsun? Hiçbir şey seni görmüyor ki şu anda. Önünde ne olduğunu bile görmüyoruz.
Pardon, genişe almamız gerekiyormuş. Madem tarif yapacaksak.
Hani yapmıyorum.
Tamam, ver ben kameranı tutayım.
Ay, neler çekiyorum görün.
Zaten çekime başlamadım ama devam ediyorum şimdi.
Dur.
Ne oldu, dur.
Dur, hazır değilim, dur.
Tamam.
Krema koydun mu sen ona?
Yani birazcık koydum, biraz daha koyacağım. İki çorba kaşığı kadar krema ekliyorum. Birazcık tuz. Ve bu kadar, sadece çırpıyorum bunu. Bunun böyle eşit renge gelmesi, yani böyle parçalar hiç olmaması lazım. Bakınca her taraf eşitse bu iş tamam. Sonra tavayı çok iyi ısıtmak gerekiyor. Isıttıktan sonra döküp hemen tavanın dibini sıyırabildiğiniz bir spatula ile kenarlarından sıyırıp daha tam olmadan ocağın altını kapatıp o sıyırma işlemine devam edip tabağı da mümkünse yanında tutup hemen cop diye tabağa almak. Çünkü tavanın içinde yumurta olduğu için bu hızlıca pişiyor. Ekmek istiyor musun?
Yok canım, sağ ol.
Ben de ekmek yediğimi annem görürse kızar, o yüzden yemeyeceğim. Şu kadarcık vallahi lavaşım var, onu yiyeceğim.
Her şey çekiyor ha.
Tamam. Annem gördü.
<laughs> Gördüm. Hmm, çok güzel olmuş ha. Ben böyle yapamıyorum bunu. Seni izleyerek yapacağım bundan sonra.
Yani yumurtanın fevkaladenin fevki ha.
Bayağı patlıyor insanın ağzında.
Şimdi gelelim bir kolay yemekten ikinci kolay yemeğe. Burada bayağı e, temel malzemeler var. Patatesim var, tavuğum var. üç tane tavuk göğsü, biraz iri göğsü, o yüzden üç tane yetiyor. Mantarım var, kestane mantarı ve maydanozum. Ve içim şef kremamla bir sofra olacak bu malzemelerde. Bunlar böyle epeyce iri göğüsler. Biraz incelteceğim. Şu bir parça. Bu da ortasından olarak yani üç parça tavuk çıkarmış olacağım. Daha kalın kısmından daha fazla olacak şekilde şöyle kesiyorum.
Şu şekilde iki parça oluyor. Temiz parmaklarımla tuz, karabiber. Tavuğa daha iyi geçebilmesi için bir ara lazım. Böyle yağlı bir şey. Kefir koyabiliriz, yoğurt koyabiliriz, zeytinyağı koyabiliriz. Ben şimdi krema koyacağım. Hem zeytinyağının görevini hem yoğurdun görevi, yani sütün görevini de bir arada yapmış olacak gibi. Şimdi burada bunu belki de ilk defa görüyor olabilirsiniz. Arada ben marketlerde insanların bunlara bakıp hangisini almam lazım diye şaşırdığını hem bizim ekipten hem başkalarından duydum. Bu yüzde otuz beş yağlı, bu yüzde on sekiz yağlı. Türkiye'de ilk. yüzde otuz beş yağlı krema her şey için kullanılabilir. İşte pastalar vesairede bu çırpınca daha fazla kabaran gibi düşünebiliriz. Bunda ise yüzde on sekiz. Dolayısıyla sos ve yemeklerde yani daha rahat hem nüfus edebilmesi hem daha az kalorili olması anlamında bu da ikinci bir alternatif oldu. Böyle ikinci bir kardeşi geldi diye düşünebiliriz. Ha, bu mantığı gördükten sonra siz ben bir tek bunu aldım, hem tatlımda kullanırım, işte biraz daha az koyar, içine süt de ekleyerek bunu yemeklerde de kullanırım diyebilir misiniz? Tabii ki zaten yıllarca bunu böyle kullandık. Ama daha az yağlı, bir tık da daha hesaplı aslında. Bunu da kullanmak mümkün, aklınızda olsun. Şimdi bunun için böyle bir, bir buçuk çorba kaşığı krema ekliyorum. Ben diğer hazırlıklarımı yapana kadar bunu güzelce karıştıracağım. Ben şimdi bunu tavuk göğüsten yaptım. Buttan doğru tabii ki bir tık daha bile lezzetli olur. Bu sefer göğüs olsun istedim. Restoranlarda da genelde biraz öyle diye. Ama siz isterseniz buttan da yapabilirsiniz. Bu şimdi birazcık bekleyebildiği kadar beklesin. Ben buraları bir temizliyorum. Sonra hem patatesimi hem de diğer hazırlıklarımı yapacağım. Patateslerimi ben böyle çekime başlamadan küp küp böyle anne usulü kestim. Ve bunları biraz da içinde buzlu olan suya yatırdım. Şimdi benim ideal böyle güzel çıtır çıtır içi de yumuşacık patates kızartması yapmanın ipuçları diye bir videom var. Şuradan izleyebilirsiniz. Ama mesela benim yeğenlerim geldi. Böyle çok fazla vakit yok. İşte yarım saat içerisinde patates yapmak lazım. Bugün onda yaptığımı size göstermek istiyorum. Yine böyle bir iki pişirmesi var ama basit bir iki numarayla. Bir de benim mantar ve maydanozlarım var. Onları şimdi küp küp keseceğim ve hazırlayacağım. Yani küp küp dediğim böyle büyük parçalar bırakacağım. Benliklerini mantarlar korusun istiyorum. Bu arada mantarları sadece sildim e, nemli bezle. E, suyun altında tutmadım. Neden? İnsan böyle her şeyi yıkayası geliyor ama mantarı bir nevi öldürmek, bütün o tadını yok etmek anlamına da geliyor. Bir de bir bölü üç bağ kadar böyle maydanozu. Bunu da böyle temel lezzet veren şeylerden biri olacak. Şimdi maydanozun bu sapları var ya. Bu sapları içine sanki bir mantar gibi bir ek malzeme olarak koyacağım. Şey gibi düşünün böyle hani yeşil soğanın beyaz tarafı gibi.
Bunu da böyle çok ince olmayacak şekilde bir kısmını son dakika taze üzerine koyacağım. Bir kısmını da yemeğine koyacağım. Şimdi ocağa geliyorum. Yağıma bakacağım. Böyle sap sapladığımda böyle köpük köpük çıkmıyor. Bu çıkmaması demek aslında daha henüz olmadığı anlamına geliyor. Birazcık daha bekleyecek. Ama bu esnada yağ eğer su sıçratırsak pat pat patlıyor ya. Bunları benim önce güzelce bir kurulamam gerekecek. Şöyle hatta ucundan şey yapıp şöyle sallamak en güzeli. Gelelim tavuklar. Tavuklar bir parça bekledi. Temizlediğim ama tavuk için kullandığım tahtamı koydum. Tahtayı bir parça unluyorum. Her bir tanesini böyle güzelce buluyorum. Neden böyle yaptım? Öbür türlü tabakta çok daha fazla derin yapacağım falan. Çok un ziyan oluyor. Tavuklandığı için de kullanamıyorum. O yüzden böyle. Neden unluyorum? Hem böyle dışı pişerken daha böyle çıtır güzel gözüksün. Bir de sos yapacağız ya e, kremalı. Ona böyle biraz meyhane gibi güzel bir böyle doku verebilsin. Böyle yavaş yavaş birkaç tanesi rengi dönmeye başladı. Kıtır kıtır olmaya başladı. Bu tam almak istediğim seviye. Ve ben artık delikli kapta çıkarmayı seviyorum patatesi. Hem peçete ziyan etmemiş oluyoruz. Hem de yağını tekrardan aşağıdan sonra alıp yağ ekleyebiliyorum, kızartma yağını. Şimdi şöyle bir çorba kaşığı tereyağı, hatta bir çorba kaşığından biraz az koydum. üç çorba kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Tavukların fazla unu varsa şöyle bir parça şey yapıp tavaya ekledim. Ocağın en büyüğünde en yüksek ateşte olması önemli. Bu kadar büyük bir tavanız ve bu kadar büyük bir ocak yoksa iki partide pişirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Tavuklar böyle çıtır çıtır güzelce kızardılar. Altını kısarak topluyorum onları. Böyle bir iki tane daha tam pişmemiş gibi olduğunu düşündüklerim var. Onları bırakarak mantarları ekliyorum. Şimdi burada demin kısmıştım altını. Tekrar en sonuna kadar açıyorum. Çünkü mantarlar su bıraksın istemiyorum. Böylelikle şimdi mantarlar tavadaki o güzellikleri de içlerine çekiyorlar aslında. Böyle mantarlarım güzelce hiç su bak hiç tabana bak Bahar. Hiç su bırakmadı. Bir parça içine tuz ekliyorum. Ve de maydanozlarımızın hani şey kısmı vardı ya, sap kısmı. Sap kısmını da ekliyorum.
Hop. Şimdi burada yarım litre et suyu var ama yarım litrenin hepsini kullanmayacağım. Önce böyle bir yüz elli mililitre kadar falan koyuyorum. Şöyle bir tabanını temizliyorum. Böyle bütün bu lezzeti tavada bırakmayalım yani. Sonra biraz daha ekliyorum. Toplam şu an üç yüz kadar ekledim. Şimdi bu tavuğun kendi unu da var ya, o hafif sosu bana yoğunlaştıracak. Bunları da ekliyorum böyle hop içine. Bak bu evvel çıkardım. Sesi duyuyor musunuz? Şimdi bu aşamada, yani her çıkardığımızda patatesi bu yağı süzüp beş altı kere rahat kullanabiliriz. Üzerine şimdi tuzluyorum. İlk o harı gidene kadar burada. Sonra diğerlerinin yanına girebilir. Et suyu yoksa normal suyla da bunu yapabilirsiniz. Tavuğun zaten mantarının kendi lezzeti var. Böyle bile çok güzel renkler. Biraz daha taze olarak maydanozu da karıştırdım. Şimdi altını kapatıyorum. Bu sıcağıyla beraber kremasını ekliyorum. Bir tık fazla pişirmiş olabilirim, çok azıcık ama tam böyle istediğim kıvamda. Şöyle aradan alıyorum. Hop. Birazcık mantarından da. Düşünsenize bunu böyle bir hani normal yorgun argın bir günün sonunda ailenizle yiyeceğiniz bir akşam yemeğinde şöyle bir şey yiyorsun. Patates ve böyle bir tavuk. Bu tavuğu yerken şöyle birkaç tane bir şey dikkat edin. Şimdi böyle bir lif lif ayırıyoruz ya. O ayrılan liflerinin arasına böyle güzel bu sosun girmesi lazım. Bu böyleyken patatesin de iyice sosa bulanıp patatesin de böyle böyle yemek güzel. Birkaç tane lezzet önerim var. Bir tanesi ekstradan özel bir malzeme olmasın diye koymadığım bir şey. O da son olarak tuz yerine birazcık soya koymak. Yani kremalı ne alaka diyebiliriz ama soyayla o böyle yapay tatlandırıcılar gibi şu an içinde hiç şey bir şey yok. Böyle tadını bir parça daha yükseltmek mümkün oluyor. Yani soya kullanıyorsanız bir öyle bir şey yapabilirsiniz. İkincisi de sarımsak tabii buna yakışıyor ama özellikle bu otuz, yüzde otuz beş olan kremalarda e, kesilme yapabilir. Sarımsak en hızlı kesen, benim de e, birkaç kere başıma geldi, en hızlı kesen şeylerden bir tanesi. Dolayısıyla sarımsak eklemedim. Sizin de aklınızda bulunsun. Hani ilk anda isteyebilirsiniz. Ama kesilme tehlikesini arttırdığı için ve herkes her türlü kremayla bunu yapacağı için o riske hiç girmek istemedim. Mutfakta bunları yaparak sevdiklerinize bayağı rahatlayabilirsiniz. Sevdiklerimize bol muhabbetli kocaman sofralar kurmak gibi olmayabilir ama bunun da kendine özel bir tadı olur. Durum bizden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse sevdiklerinizle de paylaşırsanız biz de çok mutlu oluruz.